6 yıl çalıştım ve şu anda topluluk içerisinde gerçekten hemen hemen
Sayın Büyükelçilerim, kıymetli vatandaşlarımız, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir önceki dönemde
Sayın Başkanım, Sayın Vekillerim, Türk toplumunun değerli temsilcileri, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı Sayın Fuat Oktay, dikkatlerinize getirmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Sizleri gördükçe, sizleri burada böyle yüz yüze gördükçe bizler çok mutlu oluyoruz, mutlu olduk. Çünkü sizler bizim ülkemizin dışarıdaki aynası.
Görüyorsunuz. Efendim geçelim. Vatandaşlarımızdan katkı vermek isteyen Doktor Bey, sizle başlayalım.
Misafirler, önce hoş geldiniz diyorum. Ben 1961 yılında Saint Benoît'ı bitirip tıp tahsilini yapmak için tıp tahsili yapıp kardiyolog olarak Fransa'da ilk Paris'te Türk kökenli muayenehaneyi açan, yine Nemour'da 120 42 senedir faaliyette bulunan Anadolu Kültür destek. Ben kendimden fazla bahsetmek istemiyorum. Buradaki problemler, Sayın Başkan dedi ki 800 bin Türk var. Bana kalırsa problem, başını bağlayalım esprisiyle çocuklar etütlerinde, tahsillerinde ileriye geçemiyor Sayın Başkanım. İkinci problem, iletişim problemimiz var. İletişimde maalesef zafiyet içindeyiz. Karşı tarafa gelince bir de bunun aynı şekilde yani Türk kültürünü, çünkü mühim olan burada Fransızları biraz diyelim tesir altında bırakabilen ancak kültürle yapabiliriz ilk başında. Kültürle, Türk kültürünü tanıtarak büyük düşünür André Malraux'un dediği gibi insandan insana en yakın yol kültürdür. Bu bakımdan da epey gerideyiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
İlk üç büyük şehirden biri. Neden bugün itibariyle sadece seçme hakkı var da seçilme hakkı yok? Özel
Yani eğitim seviyesi ne olursa olsun, nerede olursa olsun, etnik yapısı, inancı, görüşü ne olursa olsun her birisi bizim için çok kıymetli. Ama şu konudaki görüşlerinize katılıyorum. Tabii ki eğitim boyutu da daha nitelikli Veya kabiliyetler ve yetenekler boyutunda daha yeterli, daha nitelikli hale getirebilirsek çok daha güzel olur. Burada da kızlarımızın başarılı ama erkeklerimizin sorunlu olduğu farklı arkadaşlarımız tarafından da dile getirildiği için üzerinde durmak istiyorum. Yani burada kızlarımızı başarılı kılan faktörler neyse belki ona bakmak hani
Konuyu özellikle dikkatlerinize getirmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Evet.